Привет. Saat 5'i 5 geçiyor. Ben 6'da evden çıkacağım. Aslında her şeyim hazır. Sadece birkaç şeyimi dolduruyordum. Kameram. Mesela kameramın şarjı yoktu. Az önce alarmım çaldı ama ben uyuyamadım. Böyle bir yere gitmeden önce asla uyuyamıyorum. İlkokulda okul gezisine gitmeden önceki gün uyuyamazsınız ya. Şimdi ben yavaştan hazırlanacağım. Ah, saçım ne kadar güzel gözüküyor. Oha. Giyindim. Bu şapkayı takacağım giderken. Tabii kakülleri yok ediyorum bunu takınca. Saçım çok güzel deyip poz kestikten 5 saniye sonra vlog çekiyorum. Şimdi şöyle ki şu an burada oturacak hiçbir yer yok. Sağ olsun Sabiha. Aa, ben bagajımı verdim. Kabin bagajı arkamda. Öyle Sima'yı bekliyorum şimdi. Saat 7:21. Ben hala Sima'yı bekliyorum.
Stansted seferi yolcularını 203A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri için please. Vnukova uçağı 303A numaralı çıkış kapısından.
Sabah güneş sidikliğe vurmuş Simay. Hadi biz kaçarotti. Kaçarotti. Şu an galiba pasaport kontrolüne doğru ilerliyoruz. Bagajımı geri istiyorum.
Bana var anne.
Bununki burada, ben buldum.
Bana var dediler.
Benimki yok.
Bizi kabul etmiyor makine. Halbuki 1000 ruble veriyoruz.
<laughs> Eğer sinir krizi geçirmek bir eylem zaten bir insan olsaydı o kişi ben olabilirdim.
Kaldık. Bu ilk metromuz ve son metro.
Annemin bana verdiği metro kartına para yüklemeye çalışıyoruz ama rubleyi kabul etmiyor makina. Beğenmiyor. Makine. Neyse konuya geri dönelim. Zaten içerisinde olan bir para varmış ama o da artık bitti. Yani şu an bindik. Metro gelecek ama başka <laughs> paramız yok kartın içinde.
Ve 3 aktarma yapmamız lazım normalde. Ben yapamıyoruz çünkü para yok.
İlk metrodayız şu an. İlk aktarmamızı yapmak için bekliyoruz.
Oha diyorum. Yani wow. Ne düşünüyoruz?
Çok güzel.
Değil mi? Şimdi son metro aktarmamızı yapıp daha sonra tramvaya aktarma yapacağız. Ama kartımızda para yok. Aha.
Ya duymadım ama.
Biz yine bir şey ödemedik. Biz eve girdik. Gördüğünüz üzere.
Açız.
Geberiyorduk açlıktan. Markete gidiyoruz. Simay diş fırçası alacak. Ben eldiven bakacağım.
Evet. En önemli iki şey unutmuşuz. O salak eldiveni <laughs> yani. Ben de diş fırçasını hani laf da edemiyorum asla. Anlamım minik bir tane.
Bir de biri sıfır kat yok. Aha, çok güzel etraf. Her yer kar.
Evlerin içinde şey oluyordu. Çok iyi diyor.
Kahve aldık. Dondurma yedik. <laughs> Mükemmel ikili. Çok güzel kar yağıyor.
Ben orada yalnızdım. Yalnızdım. Devamını unuttum. Elinde mi bu kadar yerde yoksa? Hoppa.
Не любишь?
Как?
Like sea. Not bad.
Okay.
But not good either.
So,
It's just like crab, like this shrimp.
like, what do you expect? <laughs> Say crab.
Less crabby.
Tastes like
Crab.
Crab.
crab?
<laughs>
Mm.
Турские вот такие нет.
No.
Просто оригинал йогурт one.
Bir de acılı var.
А, острый.
Bunun bir taktiği vardı biliyor musun? Düğmelerine bak, düğmelerine.
Aynen öyle.
Eğer içi düzse hayır.
Şu an bu böyle düz.
Elime verebilir misin? Emin misin? Şu an dışarı taraf gel biraz. Dışarı taraf bura mı? Dışarısı mı dışarı? Şimdi bak ben de sana mükemmel bir taktik buldum. Dur ya yapma.
Messenger'la Genshin'in birleşimi gibi düşün.
Savaş ne alaka oğlum?
Çünkü biz Hunter'ız. Bunlardan hepsinin özel güçleri var bu adamların. Bizimle şey yapıyorlar. Bak hocam mesela resim çiziyor falan. Bu değil. Resim çiziyor falan ama aynı zamanda bizimle savaşıyor. Buddies.
Seninle mi savaşıyor, senin yanında mı savaşıyor?
Benim yanımda savaşıyor. Canavarlarla savaşıyoruz. Bak hocam.